A Para ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Ben Hande Özdemirgül. Fikir Fabrikası ile karşınızdayız efendim. Farklı sektörler, farklı projeler, yeni girişim hikayeleri, çalışmalar sürüyor efendim birçok sektörde. Bu noktada yeni girişim hikayelerine yer veriyoruz bu programımızda. Bugün kozmetik sektörünü konuşacağız. Ne gibi çalışmalar var? Hangi projeler hayata geçiyor? Stüdyo konuğumuzdan değerlendirme alacağız ki Makyaj Kozmetik Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Yıldırım Hacıabdullahoğlu bizlerle birlikte. Yıldırım Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi gelişen, büyüyen bir sektörden bahsediyoruz. E, kozmetik sektörü çok da hareketli bir sektör e, aslına bakarsanız. Şimdi genel olarak şöyle değerlendirmeyle başlayalım. Nasıl bir sektörden bahsediyoruz? Sizin e, tabii sektöre ilişkin farklı projeleriniz, hayata geçecek olan çalışmalarınız var. Onlara geleceğiz ama e, genel anlamıyla ne dersiniz sektör için?
Kozmetik sektörü e, her yıl büyüyen bir sektör. Savaşlardan, e, olağanüstü e, sıkıntılı durumlardan hiçbir şekilde olumsuz etkilenmeyen bir sektör. E, biz doğru sektörde olduğumuza inanıyoruz. O yüzden e, yatırımlarımızı da hep e, bu sektör üzerine yapıyoruz. E, mesela pandemi döneminde e, çoğu sektör zarar gördü, etkilendi. Biz e, çok olumlu etkilen, etkilendik. Pandemi döneminde de biz büyüdük. E, iki bin yirmi yılında e, dezenfektan sektöründe e, ihracat birincisi olduk. İhracat birinciliğimiz var. Yani öyle bir dönemde bile, pandemide çoğu işin durduğu, tezgahların kapalı olduğu bir dönemde bile e, kozmetikte büyümeler oldu. Özellikle cilt grubu da çok büyüdü. Biz e, iki bin on dokuzun başlarında Doktor Klinik markasıyla e, cilt sektörüne de girdik. iki bin on dokuz yılı başında dezenfektanla beraber, hijyen grubuyla beraber zaten imalatımız başlamıştı. Pandemiyle beraber e, ürünler çok fazla hızlandı. E, en fazla sattığımız ürün yüz mililitre e, dezenfektan jeldi. Günlük üretim kapasitesi olarak yaklaşık dört yüz elli bin adede kadar ulaştık. E, ihracat olarak e, ilk defa ihracat birincisi olduk. Allah nasip etti. Yatırımlarımızı da kozmetik sektöründe devam ettireceğiz. E, bu yolda yürüyeceğiz.
Şimdi büyüyen, gelişen sektörden bahsediyoruz. Sizin de çalışmalarınız var. Şimdi kozmetik dediğimiz zaman aslında bir sürü alt grup var. Ee, siz az önce bahsettiğiniz cilt grubu dediniz, dezenfektan dediniz ki bu noktada e, yeni bir projeniz var, çalışmanız var ki global pazarda da yerini e, alan bir çalışmadan bahsediyoruz. Şimdi e, nasıl bir sektör haline geldi? E, kozmetik dediğimiz zaman dezenfektan bölümü bu sektörde nasıl ayrılıyor, ayrışıyor? Tabii ki burada salgın ve pandemi sürecinin etkisini önemli derecede konuşuruz. Ancak e, ne dersiniz, nasıl ayırırsınız kozmetik sektörü ve dezenfektanı?
Özellikle pandemi dönemi gibi daha önce de bir domuz gribi dönemi olmuştu. O dönemde hijyen çok önem kazanmıştı. E, bu pandemi döneminde de hijyen grubu çok fazla önem kazandı. E, dünya da yüzünü Türkiye'ye döndü bu anlamda. Türkiye lojistik anlamında ve üretim anlamında çok hızlı. Biz en kaliteli ürünü, ürünü en hızlı şekilde üretebildik ve verebildik. Hatta e, dünyanın en iyi marketlerine, e, Amerika'da, İngiltere başta olmak üzere dünyanın en iyi marketlerine girdik. Hijyen grubu olarak e, ıslak mendil de çok hızlı, üretim adetlerimiz çok yüksek ve en iyi marketlere e, satış yaptık. Yaklaşık altmış beş ülkeye e, ihracat yaptık iki bin yirmi yılında. Dezenfektan pandemi dönemindeki kadar hızlı ilerlemiyor tabii ki. Pandemi e, yavaşladıkça, o akıllarda unutuldukça dezenfektan olayı da yavaş yavaş unutuluyor. Bununla beraber e, cilt grubu çok ön plana çıkmaya başladı. Bizim cilt grubu üretimimiz de var. Doktor Klinik diye bir markamız var. Dezenfektanda kullanmış olduğumuz e, Doktor Klinik markamız var. Bununla cilt grubunda bu sefer işlerimiz çok fazla hızlandı. Dezenfektan stabile bağladı artık. Cilt grubunda çok hızlı ilerliyoruz. E, biz e, yatırım olarak Amerika'da, İngiltere'de e, ve Rus ülkelerinde, Rusya, Ukrayna ve Belarus'ta başta olmak üzere bir sonrası da Avrupa olacak. Network sistemine giriyoruz. Doğrudan satış sistemine giriyoruz. Yani e, direkt fabrikadan tüketiciye ulaşacağız. E, insanlar birbirlerine ürünleri satacaklar. Araya hiçbir şekilde kimseyi sokmadığımız zaman ucuz ürün alacaklar. E, kaliteli ürün alacaklar ve satışlarından da para kazanacaklar. Ek, imka- e, ek gelir imkanı sağlayacağız.
Doğrudan satış yönteminden bahsediyoruz.
Doğrudan satış.
Burada şimdi bu Türkiye'de uyguladığınız bir e, konu muydu yoksa ilk olarak yurt dışı ülkelerinden bahsediyorsunuz?
Evet, doğrudan satış.
Rusya, Amerika, İngiltere gibi pazarlarda mı ilk defa başlayacak?
Biz e, Türkiye'de e, başlıyoruz. iki üç ay içerisinde paralel olarak Amerika'da, Rusya'da şu anda e, orada gerekli altyapıyı hazırladık. Amerika'da, e, Rus ülkelerinde, e, Avrupa'da, bir sonrası Endonezya'da e, doğrudan satış sistemiyle e, satışa başlayacağız. Aynı zamanda bizim bir de e, makyaj olarak New Well markamız var. New Well markamız sahada bilinir. Dünyada yirmi beş tane distribütörlüğü olan bir e, marka. Newwell'le alakalı da planlamamızı yaptık. Biz genelde önümüzdeki iki senenin planlamasını yapıyoruz. New Well markası olarak e, iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar planlamamızı yapmış bulunmaktayız. E, mağazalaşmayı düşünüyoruz. iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar yurt içi ve yurt dışında iki yüz mağazaya ulaşmayı düşünüyoruz.
Evet, paralel bir çalışma olacak hem Türkiye'de hem de yurt dışında, ikisi birlikte yürütülecek.
Evet, evet, evet. Yurt dışı ile alakalı yüz mağaza düşünüyoruz. Yurt içinde de yüz mağaza düşünüyoruz. Bununla alakalı da çok seçici davranacağız.
E, biz pazarlama yöntemini çok iyi yapabilen bir firmayız. Yani bizim çıkışlarımız çok hızlı oluyor. O yüzden e, her senede kat kat büyüyoruz. Normalde büyümeler yüzde üç olur, yüzde beş olur, yüzde on olur. Biz her sene kat kat büyüyoruz. O yüzden önümüzdeki iki yıllık, üç yıllık hedefimizi e, çok iyi hazırladık. E, önümüzdeki iki yıl, üç yıl e, bize çok büyük değer katacak. Hedeflerimiz bizim şu an için hazır.
Peki Yıldırım Bey, şunu merak ediyorum. Şimdi bir pazardan bahsediyoruz, kozmetik e, sektöründen bahsediyoruz ve burada e, dünyaya açılma noktasında çalışmalar var. Salgın süreci gibi bir konu da ön plana çıkıyor ve bu noktada e, şirketler, sizler böyle girişimcilik e, hikayeleri olan, yeni projeleri olan şirketler nasıl bir araştırma içine giriyorsunuz? Şimdi Rusya'dan bahsediyorsunuz, Amerika'dan, İngiltere'den bahsediyorsunuz. Farklı pazarlar, farklı dinamikleri olan pazarlar ve bu noktada da e, bir sistemle birlikte bu pazara giriş yapıyorsunuz ama nasıl bir hazırlık gerektiriyor bu?
Aslında bizi e, doğrudan satışa iten bu pandemi dönemiydi. Pandemi döneminde doğrudan satış çok fazla büyüdü. E, normal her yıl büyüdüğünün çok çok daha fazlası büyüdü. Biz o yüzden aslında doğrudan satış e, yöntemine girdik. Bizim o pazarlarda pazarlama ile alakalı çok hızlı ilerleyebileceğimizi düşündüğümüz için o pazarlara giriyoruz. Orada güzel partnerlerimiz var bizim çünkü. Biz önce bir işe başlamadan önce pazarlamasıyla alakalı ön araştırmayı yapıyoruz. Pazarlamasıyla alakalı. E, o ülkelerde de pazarlama ile alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Ön araştırmaların hepsi yapıldı. O yüzden e, pandemi bizi hiç ama hiç etkilemiyor. Doğrudan satış yönteminde e, hiçbir sıkıntı yok pandemiyle alakalı. Zaten e, aşağıda ev hanımları birbirlerine bu ürünü satıyorlar. Direkt fabrikadan gidiyor. E, ev hanımları birbirlerine satıyorlar ve e, çok hızlı ilerliyor. Hatta pandemide mağazalar kapanıyor ama oranın kapanma gibi bir durumu yok. İnsanlar rahat rahat orada birbirlerine mal satıyorlar. Dediğim gibi her sene atıyorum yüzde on büyüyen bir sektör yüzde yüz büyüdü. yüzde iki yüz büyüdü ve dünyanın her yerinde büyüdü.
Evet. Peki tüketim noktasına da gelelim biraz. Çünkü e, az önce bahsettiğiniz e, cümleler şu yöndeydi. Salgın e, süreci biraz daha hafifledikçe e, özellikle dezenfektan noktasında biraz daha e, tüketim noktasında yavaşlama oluyor dediniz ki ilk zamanlarında daha fazla tüketim e, vardı. Dezenfektanlara olan ilgi e, daha da artmış e, bir seviyedeydi. Şu an e, nasıl pazar? Genel tüketime baktığımızda e, dezenfektan tarafını nasıl değerlendirebiliriz? Buradaki yoksa E, alışkanlıklar devam eder mi? Çünkü birçok sektör şuna inanıyor. Şu an elde edilen kazanımlar, yani ihtiyaçlar ve e, alışkanlıklar var salgın sürecine ilişkin. Bundan sonra da bu yönde gideceği e, kanısındalar. E, bunu aynı şekilde dezenfektan için konuşabilir miyiz? Ne dersiniz?
Ya hijyen grubu e, muhtemelen böyle stabil gitmeye devam edecek. Olağanüstü bir şey olması gerekiyor. Mesela örnek veriyorum, okulların artık kesinlikle çantada hijyen bulundurmanız lazım, ıslak mendil bulundurmanız lazım derse E, dünyada çeşitli ülkeler bunu yaparsa, Türkiye'de bunu yaparsa tekrar hızlanabilir. Ama şu an için stabil, şu an için ekstra bir e, hızlanma beklemiyoruz. Biz normal üretimimize devam ediyoruz. Hala daha e, yurt dışında, Amerika'da ve İngiltere'de e, bazı ürünlerin sözleşmeleri yapılmıştı. Hala daha devam ediyor. Bir yıl daha devam edecek. Stabil bir şekilde onları üretiyoruz. Bizim ülkemizde de çok yavaş. Çünkü ilk etapta insanlar çok hızlı şekilde alışveriş yaptılar. Herkes depolarını doldurdu. Bütün dünya ülkeleri depolarını doldurdu. E, ve e, ben şunu gördüm ihracat döneminde. Türkiye'deki sanayici çok hızlı. Dünya bütün işini görebilmek için günübirlik uçaklarla atladılar. İngiltere'den, Almanya'dan kapanmadan önce hızlı bir şekilde Amerika'dan günübirlik Türkiye'ye anlaşmalar yapmaya geldiler. Çin'e gidiyorlar. Çin pazarında kırk beş gün zaman veriyorlar. kırk beş gün sonra yükleriz diyorlar. Zaten malın gidişi bir ay alıyor. Çok uzun bir süre alıyor. Biz burada bir haftada on beş günde insanların ürünlerini teslim ettik ve private label olarak da teslim ettik. Yani kendi markalarını da yaptık, kendi markamızı da verdik. Türk, e, Türk sanayicileri çok hızlı bu anlamda. E, çok hızlı bir şekilde ürünü üretip verebiliyoruz. E, ben bu anlamda da sadece kozmetikte değil, tüm dallarda e, Türkiye'nin çok büyüyeceğini düşünüyorum ihracat anlamında. Biz de tamamen zaten gözümüzü ihracata dikmiş durumdayız. Çünkü Türkiye pazarında zaten markalarımız e, bütün zincir mağazalarda her yerde olduğu için artık doyduk bu pazara. Hala daha devam ediyoruz ama yurt dışına o yüzden e, gözümüzü dikmiş durumdayız şu anda.
Evet. Çin örneğini verdiniz. E, çünkü Türkiye bu noktada salgın sürecinde bir avantaj yakaladı. E, hem üretimiyle hem coğrafi konumuyla e, bu noktada tedarikte yaşanmayan sıkıntılar dolayısıyla bir artış da yaşandı. E, bu nasıl sürdürülebilir? Ne dersiniz? Bunun, e, sizin buna yönelik ne gibi çalışmalarınız olacak önümüzdeki süreçte?
Biz bununla alakalı dünyada şu anda çok büyük private label sevdası var. Herkes private label yapacak firma arıyor. Özellikle ilk ayakları Çin oluyordu ama artık Türkiye oluyor. İnsanlar Türkiye'ye geliyor ve e, private label nerede yaparım diye arıyorlar. Biz private label'a da birazcık e, açıkçası gözümüzü diktik. Türkiye'deki e, birçok markaya private label yapıyoruz. Dünyada e, globalde çok güçlü zincirler de var private label yaptığımız. E, Bu anlamda lojistik olarak çok iyi bir konumdayız.
Kiminle rekabet ediyoruz peki bu noktada? Private label'dan bahsediyoruz.
Ben Türkiye'yi e, Çin'le rekabet ettiğimizi düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi dünyada private label yaptıracak e, markaların ilk gittiği yer Çin. Ama benim bu pandemi sürecinden sonra gördüğüm artık e, Türkiye'yi de tercih ediyorlar. Türkiye'ye de geliyorlar. Çünkü Türkiye'deki sanayiciler ciddi anlamda iyi ürün üretiyorlar, hızlı üretiyorlar e, ve sürekliliği var. Bugün Çin'e gidip de bir ürün yaptırmak istediğinizde size kırk beş gün, altmış gün, doksan gün veriyor. Ayrıyetten otuz günde bunun yolu sürüyor. Yani anlayacağınız çok uzun. Bu devamlılığı yok. Ama Türkiye'ye geldiği zaman Türkiye'de on beş günde, yirmi günde, bir ayda bugün bana private label için dünyanın hangi ülkesinden gelirseler gelsinler, ürün de ne olursa olsun ben bir ay içerisinde, yirmi gün içerisinde, belki on gün içerisinde yükleyip gönderebiliyorum ve private label olarak.
Yani dünyada da dediğim gibi globalde iyi mağazalar var. Private label yaptığımız e, markalar var. Private label yaptığımız isimler var. Çünkü dünya çok döndü private label'a. Dünyada çok büyük tanınmış isimler bile kendilerine özel ürünler yapıyor. Türkler de çok fazla yapıyor.
Evet.
Türkiye'de de biz birçok kişiye yapıyoruz. Dünyada da e, yavaş yavaş artıyor. Private label'da da e, şey ağırlığımız var yani.
Biraz pazarları ayrı ayrı değerlendirelim. Şimdi Amerika pazarı özellikle dikkat çeken pazarlar başında geliyor ki siz de kozmetik sektöründesiniz. Bu noktada ihracatınızı arttırma hedefindesiniz. Nasıl bir pazar? Buna yönelik ne gibi çalışmalarınız var? İhracat noktasında hedefler ne olacak Amerika pazarına ilişkin?
Amerika pazarı her sektörde çok büyük ama kozmetikte çok büyük bir dev. İnanılmaz bir tüketim var. E, bu süreçte birçok defa gittik geldik. E, piyasa araştırmalarını yaptık. E, pazarlamayı düzgün yapabildiğimiz e, sürece inanılmaz derecede etkili olabiliyoruz ve e, kaliteli ürün. Tabii kaliteli ürün çok önemli ama o anlamda biz kendimize çok güveniyoruz. Ben bu arada Türkiye'deki tüm sanayicilere güveniyorum. Artık kalite anlamında Türkiye e, çok üst düzeyde. Pazarlama olarak da biz Türkiye'de de kendimizi çok geliştirdik. Birçok ülkede de geçmiş dönem pazarlamalar yaptık. Reklam, reklam anlamında çok fazla iyiyiz. Amerika'da da gerekli araştırmayı yaptık. Biliyorsunuz sosyal medya artık çok güçlü.
Evet.
İnsanlar bir ürün çıkardığında sosyal medyayla sahaya sunuyor.
Ki kozmetikte de çok var değil mi? Influencerlar burada etkisini çok fazlasıyla konuşuyoruz.
Çok var. Çok var. Evet, çok var. İşte biz o anlamda çok güçlüyüz.
Hı hı.
Biz e, aynı anda tüm reklam mecralarını çok iyi kullanabiliyoruz. Dolayısıyla dünyanın neresi olursa olsun, Amerika büyük bir pazar olduğu için ilk etapta biz gözümüzü oraya diktik ama dünyanın neresi olursa olsun malı satmayı becerebildikten sonra hiçbir sıkıntı yok. Ürün de kaliteli ise dünyanın her yerinde başarı gelir zaten. Biz büyük pazarlara gözümüzü diktik. Endonezya da çok büyük bir pazar. Muhtemelen iki bin yirmi ikinin ortalarına doğru Endonezya'ya da girmiş oluruz. Orada şirketimiz kurulmuş aşamada, depolarımız falan tutulmuş aşamada altyapısını hazırlıyoruz. Dediğim gibi pazarlamayı iyi yapabildikten sonra Amerika değil neresi olursa olsun çok hızlı bir şekilde ilerleyebileceğiz ama önce büyük pazarlara giriyoruz.
Aynı dinamiklerden bahsedebilir miyiz Avrupa pazarı için de keza aynı şekilde mi?
Ben bunu dünyanın her yerinde gördüm.
Ne dersiniz?
Dünyanın her yerinde neresi olursa olsun pazarlama iyi yapıldıktan sonra ben Irak'ın en kötü zamanında Irak'a çok büyük televizyon reklamları verdim. O dönem sosyal medya biraz daha yavaştı ama sosyal medyayı da kullandım. Ve Irak'ta problemler olduğu dönem. O kadar parayı ben orada televizyonlara yatırdım. Yatırmamın sebebi geri dönüşlerini alıyorduk. Dünyanın her yerinde neresi olursa olsun reklamı çok iyi yapabildikten sonra ürün de kaliteli ise hiçbir sıkıntı yok. Ben zaten Türk sanayicilerde tek eksik gördüğüm bu oluyor. Bizde tek eksik gördüğüm bu oluyor. Biz reklam aşamasında, pazarlama aşamasında e, birazcık geri kalıyoruz. Aslında e, orada kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Ben bununla alakalı kendimi geliştirdiğime ve geliştirmeye devam edeceğime inanıyorum.
E, bizim ürünümüz kendisinden beş kat on kat daha e, pahalı ürünle inanın aynı kalitede. Ama işte katma değer diye bir şey var. E, reklam üstüne reklam, reklam üstüne reklam yapıyorlar. İnsanların gözlerine sokuyorlar ürünleri ve ürünleri de iyi e, satıyorlar. Ama bizim ürünlerimiz de çok iyi. Bu bizim firmamızla alakalı değil. Yerli bütün e, Türk firmaları ciddi anlamda artık kaliteli ürünler yapıyorlar. Pandemide gördük, dünyanın her yerinden geldiler. Kapılarda kuyruklara girdiler. Bizim ürünlerimiz bantlarda sattı. Daha hiçbir zaman depoya ürün koyamadık. Biz beş ay altı ay boyunca e, depoya, depoya indirmeden e, mal sattık. Çünkü ürünler kaliteli, ciddi anlamda kaliteli. Ürünler hızlı gidiyor.
Yani şunu söyleyebilir miyiz Yıldırım Bey? Ee, Türkiye'nin markaları dünya ile rekabet edebilecek düzeyde. Aslında birçok marka var ki bu yabancı markaları biliyoruz, e, tanıdık. Aslında Türk markaları da bunlardan bir tanesi olabilir mi? E, bu yolda e, ilerlemek için çalışıyor diyebilir miyiz sektör?
Bunu söyleyebiliriz. En iyisi olabilir diyebiliriz. E, sadece pazarlamayı çok iyi yapmamız gerekiyor. Çünkü örnek vereceğim, sektör dışında söyleyeceğim. E, arkadaşım var, tekstil üretiyor. Dünya, dünya devi geliyor, arkadaşıma ürettiriyor. Etiketini yapıştırıyor, gönderiyor. Çok büyük paralara satıyor. Aynısını burada belki yirmi katı ucuz fiyatına e, satacak.
Yani biraz daha tanıtım ve markalaşma mı?
Üreticisi biziz. Evet, üreticisi biziz bunun. Biz üretiyoruz bunu. Bence kesinlikle e, pazarlamasını çok iyi yapmak gerekiyor. Tanıtım, reklam çok önemli. E, bir işe girerken onun bir reklam bütçesi olmalı kesinlikle. Olmadan asla olmuyor. Biz ürünü ürettikten hemen sonra pazarlamasıyla alakalı gerekli çalışmaları yapıyoruz. Pazarlama kafamızda oturmadıysa, pazarlamayı hazırlamadıysak asla bu işe biz girişmiyoruz. Bizim bu işe girebilmemiz için önce bir reklam altyapısını hazırlamamız gerekiyor. Hazırladıktan sonra giriyoruz. Bizim e, Türkiye'nin özellikle önümüzdeki üç yıl içerisinde e, markaların çok iyi yerlere geleceğine inanıyorum. Kendimizi de çok iyi bir yerde görüyorum. Çünkü bugüne kadar yapmış olduğum hiçbir reklamın e, getirisini görmediğim olmadı. Her reklamın getirisini gördüm. E, bundan sonra da Türk markaları da pazarlamayı e, çok iyi yaptığı takdirde çok iyi yerlere geleceğimize inanıyorum.
Yeni sürpriz ülkeler olacak mı? Var mıdır böyle çalışmalarınız? Şu an için mevcut değil ama önümüzdeki süreçte hayata geçecek olan.
Bizim, e, bizim zaten New Well markası olarak yaklaşık yirmi beş ülkede distribütörlüğümüz var. Biz bu ülkeleri sık sık ziyaret ediyoruz. Orada belli satışlarımız var zaten. Bununla alakalı, e, Newwell'le alakalı bayilik geldikçe geliştiriyoruz. O tarafta hiçbir sıkıntı yok. Ama network'le alakalı e, zaten başladıktan sonra e, süreç içerisinde ülkeleri ekleye ekleye ilerleyeceğiz.
Devam edilecek çalışmalar.
Tabii tabii ülkeleri ekleye ekleye ilerleyeceğiz. Devam edecek.
Peki. Şimdi e, dezenfektan sektörü bir yandan da aslında kozmetik makyaj e, dediğimiz o bölüm var. Şimdi salgın pandemi sürecinde belki bu noktaya biraz daha yoğunlaştınız ama diğer alanlar için de konuşabiliriz Yıldırım Bey.
Evet, e, yine pandemiden sonra aşırı derecede gelişen bir sektör, e, cilt grubu sektörü. İnanılmaz derecede gelişti çünkü insanlar e, maske takınca bu sefer e, makyaj ürünleri zaten birazcık yavaşladı. E, skincare ürünleri kullanılmaya başladı aşırı derecede.
Göz ürünlerine yoğunlaşıldı diye biliyoruz aslında böyle bir araştırma.
Makyajda, makyajda e, evet göz ürünleri sattı makyajda ama gözün haricinde birçok ürün var. Onlar çok fazla yavaşladı.
Mutlaka.
Dolayısıyla makyaj sektörü birazcık e, aşağıya doğru indi. Çünkü zincirlerde testerları kaldırdılar. E, mağazalar kapandı. İnternet satışları arttı sadece. Onda da göz ürünleri e, özellikle ön plana çıktı. Skincare çok fazla güçlendi. Biz de o grupta çok güçlüyüz.
Cilt bakım ürünleri diyelim.
Cilt, cilt bakım ürünleri, cilt bakım ürünleri e, çok güçlendi.
Hı hı. Evet.
O grupta biz zaten çok güçlüyüz. Hemen hemen her şeyimiz var. Artırmaya da devam ediyoruz. E, muhtemelen de bundan sonra çıkışı devam edecek gibi duruyor. Kış dönemi özellikle maskeler çok fazla satar. İşte yaz dönemi e, güneş grubu ürünleri çok fazla sattı. Yani e, cilt grubu geçen seneye göre epeyce bir büyüdü. Daha büyümeye de devam edecek gibi duruyor.
Rekabet nasıl sektörde? Şimdi birçok firma var, birçok tabii ki farklı sektörlerde de yine aynı konu. Şimdi salgına ilişkin yeni ürünler geliştiriyorlar. Sizin de buna yönelik bir çalışmanız var. Burada nasıl değerlendirirsiniz genel sektördeki projeleri ve rekabeti aynı zamanda? Çünkü bir az önce bahsettiğimiz tanıtım ve markalaşma konusu da ön plana çıkıyor. Bir ürünün ortaya sunmak, sonrasında bilinirliğini iç tarafta artırmak ve daha sonrasında da globalleşme çalışmaları elbette. Bu yönde nasıl değerlendirirsiniz?
Sektörde e, rekabet aslında biz çok ilgilenmiyoruz kendi açımızdan rekabet tarafıyla. Çok iddialı olduğuma inanıyorum. Çünkü çıkardığım her ürüne e, sahaya çok hızlı giriyoruz. Hızlı bir giriş yapıyoruz pazarlamayla alakalı. O yüzden e, iyi ilerliyoruz. Ben şunu görüyorum ama sahada.
Hı hı.
Özellikle cilt grubuyla alakalı bu dezenfektandan sonra cilt grubuyla alakalı e, epeyce biz ilgilendik. E, epey reklamlar yaptık. İyi, iyi pozisyona geldik. E, bizim yerli markalarımız var cilt grubuyla alakalı. E, global markaların çok daha önüne geçtiler bu pandemi döneminde.
Hı hı.
Global markaların önüne geçtiler. İnternet satışlarında özellikle global markaların e, epeyce üzerinde e, satışlar yaptılar. Yani ben şu anda sektördeki e, Türk markalarının pozisyonunu çok çok iyi görüyorum. Bundan ötürü e, yabancıların, e, globalin, yani biz bizim bu arada Türk halkında çok fazla şu var. E, yabancı ürün, örnek veriyorum, isim vermeyeyim ya da e, yabancı ürün, yabancı ürünse eğer bu kesinlikle e, satacak bir ürün, e, iyi bir ürün, kaliteli bir ürün. Bunu kesinlikle kullanmalıyım ama artık Türkiye'de böyle bir şey yok. Bizim ürünlerimiz çok kaliteli. E, pazarlamaya da artık gerekli destek veriliyor. E, Türk ürünlerinin kesinlikle e, kullanılması tarafındayım.
Satışta hedefinizi de merak ettim. Onu da son olarak ekleyelim e, Yıldırım Bey. Yani bu ürünler hem iç pazardaki satış hedefi hem de dış pazardaki, Amerika özellikle.
E, şöyle söyleyeyim, ihracat anlamında söyleyeyim. Biz ihracatı çok seven bir firmayız.
Kısmetse iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında e, kendi sektörümüzde tekrar ihracat şampiyonu olmak istiyoruz. Yurt dışı ile alakalı e, beklentimiz bu. Zaten işin zirvesi e, ihracat şampiyonu olabilmek. İhracat şampiyonu olmak istiyoruz. Bunu ülke ülke e, yapılandırmıyorum. Çünkü markalarımız çok fazla. New Well markası olarak distribütörlükler, distribütörlüklerimiz var. E, diğer tarafta Doktor Klinik olarak doğrudan satışta e, çok hızlı girişler yapacağız. Yani bunu e, ihracat şampiyonluğuyla e, öne çıkaracağız. O şekilde göreceğiz e, ne yaptığımızı. Kesinlikle hedef ihracat şampiyonluğu. Yurt içinde zaten dediğim gibi global zincirlerde, yerli zincirlerde mallarımız her yerde mevcut. E, satışlarımız çok çok iyi. Onu da arttıra arttıra devam edeceğiz inşallah.
Peki Yıldırım Bey, çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi de sek- teşekkürler. Sektöre ilişkin bir haberimiz var. Sonrasında sizi uğurlayacağım. Makyaj Kozmetik Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı.